Denizli Gazeteciler Cemiyeti tarafından düzenlenen ve Denizli'deki önemli isimleri bir araya getiren yoğun katılımlı ellinci Kuruluş Yıldönümü törenine Denizli Cerrahi Hastanesi sağlık desteği verdi. Hastanenin sağlık ekipleri pandemi önlemleri alınarak gerçekleşen etkinlikte tüm davetlilerin ateşlerini tek tek ölçerek H E S kodu sorgularını gerçekleştirdi. Etkinlik alanında otuz sekiz dereceden yüksek ateşi bulunan misafirlere en yakın sağlık kuruluşuna gitmeleri konusunda bilgilendirmeler yapılırken, sağlık ekipleri tarafından sık sık maske ve mesafe hatırlatmaları geçildi. Aralarında Denizli Valisi Ali Fuat Atik, Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki, Merkezefendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan, İl Sağlık Müdürü Berna Öztürk'ün de olduğu misafirlere etkinlik sonunda hastanenin evde sağlık ekibi tarafından hijyen kitleri hediye edildi. Gecede Denizli Cerrahi Hastanesi'nin geçtiğimiz Aralık ayında koronavirüsten hayatını kaybeden merhum başhekimi uzman doktor Ahmet Bacanlı'ya da sağlık alanında Denizli'ye sunduğu katkılardan dolayı onur ödülü verildi. Ödülü merhum başhekim uzman doktor Ahmet Bacanlı adına hastanenin başhemşire yardımcısı Güzide Gül Tuna aldı. Tuna, merhum başhekim doktor Ahmet Bacanlı'nın onur ödülünü Merkezefendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan'ın elinden aldı. Başkan Doğan ödülü takdim ederken gözyaşlarını tutamayan başhemşire yardımcısı Tuna'ya teselli ve temennilerde bulundu.